Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım. Evet, Brawl Stars video çekeceğiz. Az önce çektik, pro oldum ama uzun video çekilmediği için e, kısaltıyorum, hala olmuyor.
Aha karşıdan devler geliyor.
En kısa üç dakikaymış, öyle olurmuş. Hmm. Ama e, benim pro olduğum yer e, yirmi dakikalık yer ve video otuz dakikalıktı. Bakın size göstereyim şimdi bak.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Buralarda pro değilim.
Videoda değilken
Bak. Geçiyoruz.
sen şakasın bu arada.
Bak. Buradan görüyor musunuz? Neler çıktı? Şey kostümü. Bak arkadaşlar. Ee, bir sürü şey. Bir de e, ne çıktı? İki tane kostüm. Bir tane karakter vardı gitar çalan. İskelet kafalı, adını unuttum. Bunun da adını bilmiyordum zaten. Çekici vardı. Boss vardı. Onun kostümü çıktı. Neyden çıktı bakın.
Bir şey çıksa iyi olur.
Şundan. İki tane mega kutu açtım.
Ve en iyi kostüm neydi ya?
Ve sonunda neler yaptım neler.
Oğlum maça, maça gel maça. Ma
Bakın arkadaşlar. Bakın.
Çünkü en sevdiğim maç knockout, bir de bunlar ne lan? Knockout ama neyse.
Bakın bu, bu kostüm çok iyiydi ama video uzun olmayacağı için çekemedim.
Ve bir şey değil mi? Ben bir şey yapacaktım.
Ve bugün size, size on dakikalık bir video çekeceğiz. Ve bunlar dolmuş görüyorum da. Sadece bir tane kaybetmiştim bu arada. Bunda bu ruh avını. Bunda sadece buyum var. Bunda kostümüm yok. Ee, ve şimdi arkadaşlar e, buraya bakayım bir. Hmm. Bakın şu kostüm. Bakın. Bu boss bu arada. Ee, bir de şu. Onun adı ne bakayım? Frank. Frank'ti ya. Ya biliyordum da unutmuşum. Bunun adı neydi ya?
Bunun adı Poco'ydu. Burada ne yazıyor? Poco mu? Poco mu? Bak şu. Ben bu kostümü çok sevdim. Baksanıza. Ve ben bununla oynayacağım. Ve e, oynadıkça bunlar doluyor bu arada, fark ettiyseniz. O yüzden hangisiyle oynasam? Hmm, bu Fang şey, bununla oynayacağım arkadaşlar. Ve bunu gerçekten de öldürmek çok zor. Bu hayvanı vallahi. Bak kaç canı vardı unuttum ama biliyorum. Biliyorum ama unuttum. Bak kaç canı vardı arkadaşlar. Burada yüz yazıyor ama. Bak burada üç, üç yüz, üç yüz bin, elli bin. üç yüz bin, elli bin. Gerçekten hay, hayvan, hayvan gibi vuruyor. Abi dikenlerden uzak durmamız gerek. Aa, koşu. Ya koşma lan sen de. Ve hemen çok hızlı can geliyor. Benim ayılarım bir onlara saldırsın. Ve benim canım çok az. Öldüğümüzde yirmi saniye bekliyoruz ya. Ben ölürsem bir de ne olacak söyleyeyim mi size? Oyun bitecek söyleyeyim. Heh, tamam tamam. Ben ölürsem oyun bitmez şimdi. Onu yanıma çektim ya. Abi o ölmüş müydü? Gene bir kere daha ölmüş. Ve bu sefer yapacağım. Gel sen gel. Senden korkan yok ki. Bende de o var. Bende de.
Aksesuarlar, aksesuarları bekleme süresi alsaydım keşke. Ama bu da iyi. Daha hızlı can geliyor. Canı çok az. Ses çıkartma. Oğlum geliyor ya üstüme. Git lan. Ayımla uğraş, ayımla. Ayımla uğraşıyor. Ayımla uğraşırken ona vuralım. Abi aksesuarları dolma almam gerekiyor. Ve gerçekten de bunu doldurdum ve ayımla uğraşacak o. Saldırın, saldırın, saldırın. Ya. Ayımla uğraşıyor. Keşke ayımın da canını dolabilseydim. Hadi hadi. Öldüm. Ayımı tam şey yapıyorken öldüm. Ve o ölürse çok kötü olur. Başka var mı? Neyse. Hadi üç, iki, bir ve sıfır. Ve şimdi başlıyoruz. Abi bir şey diyeyim mi? Vallahi bu ne güçlüyse artık öldüm yine. Ve seksen bin canı kaldı. yetmiş bin canı kaldı. yetmiş bin canı kaldı oğlum. Ya saldır. Çok yavaş bu arada bu. Canı çok az, görüyor musunuz? yirmi bin. He.
Bilmiyorum ve öldü. Bu turu bitirdik. Ve bunu da mı bitirsem diyorum. Ama yok, süre yetmez. Ve hadi bay bay diyorum arkadaşlar. Bir şeylerime bakın. Ve hadi bay bay arkadaşlar.